Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında kümeler var. Canlı veya cansız varlıkların oluşturduğu özellikleri iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. Bir topluluğun küme oluşturması için elemanların herkes tarafından aynı şekilde bilinmesi ve yorumlanması gerekir. Bu önemli bir özellik çocuklar. Çünkü bazı cümlelere biz küme oluşturmaz diyeceğiz. Bazı bize verilen cümlelere ise evet bu bir kümedir diyeceğiz. Bu özellik işte burada işimize çok yarayacak. Bir diğeri kümeler büyük harf ile gösterilir diyor. Yani A kümesi, B kümesi gibi diye yazmışım. Kümelere büyük harfleri kullanarak isim veriyoruz. Örneklerde hep beraber yine göreceğiz. Bir diğer özellik, kümede her eleman bir kez yazılır. Bu şunun gibi. Sen kendi sınıfının bir elemanısın. Senin sınıfında bir küme oluştursa sen o sınıfta bir tanesin değil mi? Senden bir tane daha yok. Senden bir tane daha olmadığı için kümelerdeki elemanlar da tıpkı senin gibi küme içerisine bir kez yazılır. Evet, diğer özelliğe bir bakalım. Kümelerin elemanları elemanıdır sembolü ile, elemanı olmayanlar ise elemanı değildir sembolü ile gösterilirler. Evet, bir özellik daha gelmiş. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş kümeyi ekranda görüyorsun bak, veya demişim. Sembolleri boyadım. Evet, bu semboller ile göstereceğiz. Son kümelerle ilgili özelliğimiz, bir A kümesinin eleman sayısı SA ile gösterilir. Şimdi kümenin tanımını, kümenin noktalarla yazmış olduğum bu özelliklerini, içinde tanım barındıran bu özelliklerini çok iyi bilirsek aslında anlayacağız. Çok basit bir konu. Gel beraber bir örnekte ne demek istediğimizi anlatalım. Aşağıda verilen ifadelerden küme belirtenleri işaretleyelim diyor örnek. Şimdi bak, az önce söylemiştim, bazı cümleler küme belirtecek, bazıları küme belirtmeyecek. Yani bazıları küme olacak, bazıları küme olamayacak. Neye göre küme olacak, neye göre olamayacak lütfen dikkat et. Mesela makarna kelimesinin harfleri demiş. Bak, bu küme belirtir. Çünkü ben makarna kelimesindeki harfleri birer kez olmak koşuluyla bir kümenin içine eleman diye yazarım. Bu bir küme belirtir, elemanları da vardır derim. Bak ikinci cümleye. Kısa boylu erkek öğrenciler. Şimdi bak, kısa boylu erkek öğrenciler derken Benim aklıma ilk şu geliyor. İyi tanımlanmış olması gerekiyor ya kümelerin. Bu çok iyi tanımlanmış bir cümle değil. Yani çok iyi tanımlansa kısa neye göre kısa diye sorarım ben. Şimdi bu kişiden kişiye değişir. Yani kimisi için 1.60 boyundaki bir insan kısadır. Kimisine göre 1.80 boyundaki insan kısadır. Şimdi ben bu erkek öğrencilerin kısa boylu olup olmadığını neye göre söyleyeceğim? Bak bu iyi tanımlanmadığı için bir küme belirtmiyor. Bu bir küme belirtmiyor. O yüzden tik işareti koymuyorum. Üçüncü cümleye dikkat. Apartmanımızdaki tek sayılı daireler. Bak bu da küme belirtir. Nasıl küme belirtir? Sen apartmanındaki tek sayılı daireleri bir kümenin içerisine yazabilirsin. Evet, bu küme de belirtir. Elemanları da vardır diyeceğiz. Şimdi bak bir alttakine geçiyorum. 10'dan büyük rakamlar. Şimdi 10'dan büyük rakam yok değil mi? Herkes aynı mı düşünüyor benimle? Rakamlar bir basamaklı değil mi? 10'dan küçük. 0'dan 9'a kadar olan sayılarımızı da hatırla. Rakamlar 10'dan büyük olamaz zaten. İyi de bu bir küme belirtiyor biliyor musun? Çünkü küme çok iyi tanımlanmış. Çünkü herkesin aklına aynı şey geliyor. Yani herkesin aklına şu geliyor. 10'dan büyük rakam yok ki. Evet, bu cümle bir küme belirtiyor ama boş küme. Bunu özellikle yazmak istiyorum. Evet bak bu cümle bir küme belirtiyor ama içine herhangi bir eleman kimse yazamaz, kimse söyleyemez ama olmadığını bilir. Evet, o yüzden bu cümle bir küme belirtir ama elemanı olmayan bir boş kümeyi belirtir. Evet, bir alttaki cümleye geçiyorum. Sınıfımızdaki güzel kızlar. Güzel derken güzel kızlar. Güzellik de göreceli bir kavram değil mi? Evet, bana göre güzel olan sana göre olmayabilir. Kişiden kişiye bu değişir. Bak bu da iyi tanımlanmış bir cümle değil. Eğer buradaki cümle iyi tanımlanmış olsaydı içine eleman yazabilirdik. Hepimizin aklına aynı kızlar gelmesi lazım. Güzel kızlar, ne bileyim ben, bana göre, sana göre, ona göre değişir. Evet, bir alttaki cümleye geçtim. 5 ayaklı keçiler. Tıpkı 10'dan büyük rakamlar gibi olmadı mı bu da? 5 ayaklı keçi var mıdır? Yoktur. Herkes aynı cümleyi söyler mi? Yoktur der mi? Yoktur der. İşte bak o yüzden küme belirtir. Herkes aynı şeyi söylediği için bu bir küme belirtir. İçine eleman yazamayacağımız için boş kümeyi belirtir.
Evet, herkesin aklına aynı şey geldiği için küme belirtir dedik. Bir alta geçtim, C ile başlayan haftanın günleri kümesi. Evet, C ile başlayan günlerimiz var. Bu da bir küme belirtir ve kümenin elemanları vardır. Ne yazarsın? Cuma, cumartesi. Evet, elemanlarımız da bunlar olur. Bir alttaki okulumuzda yüksek net yapan öğrenciler. Neye göre yüksek? Pardon. Yani burada çok net bir cümle yok, farkında mısınız? Herkesin aklına gelecek elemanları söylemiyor bu cümle. İşte o yüzden bak bu da bir küme belirtmiyor. Çünkü çok iyi tanımlanmış değil kümenin elemanları. En alttaki örneğimiz mahalledeki güzel parklar. Pardon, neye göre güzel? Bu da kişiden kişiye değişir değil mi? Bilmem fark ettin mi hangi cümlelere küme bile değil, küme belirtmez dediğimizi? Çok iyi tanımlanmamış. Söylendikten sonra herkesin aklına aynı elemanların gelmesi gereken cümleler değil ise bu cümleler küme belirtmiyor çocuklar. Evet, biraz da kümelerin gösterimlerinden bahsetmek istiyorum. Küme elemanları kapalı bir şeklin içine ve her elemanın önüne nokta konularak yazılabilir. İşte biz bu gösterim biçimine Venn şeması diyeceğiz. Altta da bak bir örnek verdim. Gördüğün gibi elemanlar A, B ve C. Önlerine nokta koydum ve de kapalı bir şeklin içine yazdım. Kümenin lütfen çok dikkatli bakar mısın ismine büyük harfle? Görüyor musun? Kümenin elemanlarını da gösteriyorum. A, B ve C. Ben bu küme ve elemanlarını diğer gösterimlerde de kullanacağım ki aradaki farkı görebilin. Bak şimdi ikinci gösterime geçiyorum. O da diyor ki küme elemanları parantez içinde ve araya virgül konularak tek tek yazılabilir. İşte biz bu gösterim biçimine de liste yöntemi ile gösterim diyeceğiz. Görebiliyor musun? Bak yine büyük harfle gösterilmiş kümenin ismi. Elemanları da boyayayım. Aynı küme ve elemanları örnek vereceğimi söylemiştim. Sadece aradaki farkı görün. Venn şeması yukarıdaki, bu liste yöntemi. Hadi bir alttakine inelim. O ne diyor? Küme elemanlarını anlatan bir cümle veya matematiksel ifade parantez içinde yazılır. Dikkat! Bu gösterim biçimine ise biz ortak özellik yöntemi ile gösterim diyeceğiz. Lütfen dikkat edin. Kümenin bakın ismi yine büyük harfle gösterilmiş A kümesi diye. Cümleyi görüyor musunuz? Evet, yukarıdaki o elemanları anlatıyor mu bu cümle? Yani alfabemizin ilk 3 harfi desek herkesin aklına A, B ve C gelmez mi? Bak işte bu cümle bizim A'yı, B'yi ve C'yi anlatan ortak cümlemiz olacak.
Evet, ilk örneğimiz geldi. Ne kadar örnek çözersek o kadar anlayacaksınız. Konu aslında çok basit. Hadi bir bakalım örneğimize. Yanda verilen A kümesine göre aşağıdaki boşluklara elemanıdır veya elemanı değildir sembollerinden uygun olanı yazalım demiş örnek bize. Alalım elimize şöyle renkli, güzel renkli bir kalem. Şimdi beraber söyleye söyleye yazalım. 1. Bak kümenin içine elemanı mı? Yani kümenin içinde var mı? Varsa elemanı. Bak bakalım 8 kümenin içinde, yani A kümesinin içinde var mı? Var. O zaman elemanı. Bak bakalım M var mı? Ben göremiyorum. O zaman elemanı değil. Bak bakalım 3. Evet, gördüm. Bak bakalım ne? Aynen gördüm. Bak bir yukarıya bakıyorum, bir aşağıya yazıyorum. 2 elemanı mı A'nın? Bak bakalım A kümesinde 2 var mı? Yok. O zaman 2 elemanı değildir A kümesinin. Peki 6? Ah, gördüm. Elemanıdır. Peki E? E'yi de gördüm. Elemanıdır. 9? 9 diye bir eleman göremiyorum. Evet, kümenin içine baktım. O zaman 9 elemanı değildir A diyorum. D harfi var mı kümede? Yok. O zaman bu da elemanı değildir A'nın diyorum. Bu kadar basit. Kafanda büyütme. Bu kadar basit. Evet, yeni örnek ekranda. Hadi gel birlikte çözelim. Aşağıda verilen kümelerin eleman sayılarını yazalım diyor. Çeşit çeşit örnekler yapıyoruz. Yeter ki anla diye. Dikkatli bakarsan sen de anlayacaksın. Zor değil. Kesinlikle zor değil. İlk örneğine bak bakalım. A kümesinin elemanlarını görüyor musun? Sayarken virgülle ayırmaya dikkat et. Özellikle liste yönteminde virgül kullanılır demiştik. Bak 1, 2, 3 eleman var, görüyor musun? O zaman diyorum ki A kümesinin eleman sayısı 3'tür. Geçtim alttaki örneğe. Bak elemanları boyuyorum. A bir eleman. Görüyor musun? B, E, D, F. Tam kaç? 5 tane. Evet, o zaman B kümesinin eleman sayısı 5. Aşağıya in ve dikkatli bak. C'deki 3, 4 ve 5'in arasında virgül var mı? Yok. O zaman bu 345 tek bir eleman. Tek bir tane bir eleman. 345 sayısı da bir sayı çünkü, değil mi? Araya da virgül konmamış. Demek ki 3, 4, 5 değil. 345 eleman, yani C'nin eleman sayısı 1. Şimdi bak D'ye dikkatli bak. Memleket kelimesinin harfleri diyor. Ama bunun için önce bir bence yazmamız lazım. Ben bir küme parantezi açıyorum. Ve memleket kelimesindeki harfleri beraber şuraya bir memleket yazalım mı? Mem, le, ket. Bak rengi değiştirelim. Şu M'yi yazdım. Virgül. Şu E'yi yazdım. Bir tane daha M geldi. Aa, yazamam. Şu L'yi yazdım.
Bak bir tane daha E geldi. Yazamam. Bir kümede bir eleman bir kez yazılıyordu. Şu K'yi yazdım. E'yi yazamam. Evet, T'yi yazdım. Gördünüz mü? Kümeyi oluşturdum. Kapatalım. Sayar mıyız elemanlarını boyayarak? 1, 2, 3, 4. Aa, bu da 5 elemanlı. Evet, D kümesinin eleman sayısı da 5. Nasıl yazdığıma dikkat ettin mi? Bir eleman bir kümede bir kez yazılır. Aşağıya indim. E kümesine bakıyorum. Virgülle ayıra ayıra bak. Bu bir eleman. Şu küme parantezi ile beraber yazılmış bir sayısı tek bir eleman. Evet, o öyle bütünü hepsi bir eleman. Artı işareti bir eleman çünkü sembol. Bak boş küme sembolü, sembol o da bir eleman. 1458'de bir eleman. Kaç tane oldu say bakalım. Sarı boyadan 1, 2, 3, 4. Demek ki E kümesi de 5 elemanlı. Bu kadar. İndim aşağıya. F kümesinin içindeki elemanı görüyor musun? Sembol olarak boş küme yazılmış. Herkes bunu boş küme zannediyor. Yani sıfır elemanlıdır diye düşünüyor. Hayır. Boş küme sembolünü küme parantezi içine yazarsan eleman durumuna düşer ve de artık o bir elemandır. Bak o yüzden F kümesinin eleman sayısı 1. Kimmiş elemanı? Boş küme sembolü. Bu kadar. Geçtim aşağıya. Bak G kümesi kafanı karıştırmak için bir sürü 1 yazmış, görüyor musun? Tek tek söylüyorum elemanları, dikkat et. 1 elemanıdır. 11 elemanıdır. 111 elemanıdır. 1111 elemanıdır. Kaç tane saydım? 4. Sarıya 4 kez boyadım. 4 eleman saydım. Yani G kümesinin eleman sayısı 4. H'ye bir bakar mısın? H'de hiç eleman var mı? Zaten bak burası boş değil mi? Kimse yok. Yeller esiyor. Kimse yok oracıkta. Arada virgül yok, eleman yok. Bu zaten söylenmişti. Boş küme sembolü olarak da kullanılıyordu. Boş, içi boş, elemanı olmayan kaç elemanlı olabilir? Sayıyla 0 tabii ki. İşte bu kadar. Evet, yeni örneğimiz ekranda. Aşağıda verilen kümeleri ortak özellik yöntemi ile yazalım diyor bize. Ortak özellik yöntemi neydi? Ortak bir cümle kuracaktık. Bunu da gelip parantez içinde yazacaktık, değil mi? Hadi şu kümemizin ismini ve parantezini bir açalım. Kümenin elemanlarına bakar mısın? Öyle bir cümle kuracağım ki bu cümle basit de olabilir. Yani 2 kelimeden, 3 kelimeden oluşan basit bir cümle de olabilir. Herkesin aklına bu elemanları getiren bir cümle. Herkesin aklına 0, 2, 4, 6, 8 gelecek. Öyle bir cümle kurman lazım. Ben aklıma gelen ilk cümleyi kuruyorum. Çift rakamlar.
Evet, çift rakamlar oldu mu? Evet, yukarıdaki verilenler rakam mı? Rakam. Çift mi? Çift. Ben çift rakamlar dersem herhalde kimsenin aklına 1 gelmez, 3 gelmez. Değil mi? Çift olanlar gelir. 0, 2, 4, 6 ve 8 çifttir ve de rakamdır. Geçtim alttaki örneğe, hemen B kümesi diyorum. Bunu da farklı bir renkle yazalım. Açıyorum küme parantezimi. Şimdi ortak cümle. Evet, bana Mart'ı, Nisan'ı ve Mayıs'ı eleman olarak aklıma getirecek olan ortak, herkesin de aynı anlayacağı bir cümle. Bu elemanları getiren cümle ne olabilir? Tabii ki sen bunu ilkokulda öğrendin değil mi? Bu hangi mevsimin ayları? Tabii ki de ilk bahar mevsiminin de yazabilirsin. İlkbahar ayları da diyebilirsin. Kısa da yazabilirsin. Uzun uzun yazmana gerek yok. Sade takılabilirsin. Sadece bir cümlecik iki kelimeden de oluşsa olabilir. Küme parantezinin içine yazacağız. O kadar. Bu kadar. Hadi bir sonrakine geçelim ve C'yi küme parantezini açarak yazalım. Ben şimdi çok dikkatli elemanlara bakıyorum. Sen de lütfen kümenin elemanlarına dik gözlerini. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öyle bir cümle kuracağız ki bizim aklımıza bu elemanlar gelecek. Hepimizin ama, herkesin ama öyle sihirli bir cümle. Bak benim aklıma geleni yazıyorum. 8'den küçük doğal sayılar diyebilir miyim? Doğal sayı değil mi bunlar? Evet. Herkesin aklına aynı sayılar gelmez mi? 8'den küçük doğal sayılar. Ha, burada şunu da diyebilirdin. 8'den küçük rakamlar da diyebilirsin. O da ortak özellik yöntemiyle yazılmış ortak bir cümle olur. Bak şimdi D'ye, D içinde bir parantez açalım. Cümlemizi yazacağız içine. Ben hemen cuma ve cumartesiyi görünce haftanın belli günleri ama neyle başlayan günleri? Evet, haftanın, değil mi? Bunlar nesi? C harfi ile başlayan, çok uzun oldu bak cümle. Günleri diyelim mi? Gün değil mi bunlar? Evet. Cümle çok uzun oldu. Sen kısaltabilir misin bilmiyorum. C harfi ile başlayan günlerde diyebilir miydik? Vallahi derdik. C ile başlayan günler, daha da kısaltabilirsin. Sen bilirsin ama sen bu cümleyi kurduktan sonra unutma ki herkesin aklına aynı elemanlar. Yani cuma ve cumartesi gelmesi lazım. Evet, bir örnek daha ekranda. Aşağıdaki kümelerden boş küme olanları bulalım demiş. Buraya lütfen dikkat. Boş küme ile Küme değildir, aynı şeyler değil. Yani bir cümle küme değilse küme değildir zaten. Tartışma bitmiştir. Ama bazı cümlelerimiz küme belirtir ve de boş kümedir. Yani içine eleman yazamayız. Bakar mısın ilk örneğe? A kümesini neyle vermiş? Ortak özellik yöntemiyle. Demiş ki uçan kediler. Şimdi Allah aşkına uçan kedi var mı? Yok. Herkesin aklına aynı şey geldi mi? Geldi. Herkesin aklına aynı şeyi getiren cümle küme belirtir. Çünkü iyi tanımlanmıştır. Bak bu küme belirtiyor ama içine eleman yazamayacağımız için boş küme belirtiyor. Dikkat et. İkinci örneğe bak. M ile başlayan aylar. Bu da ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Doğru mu? M ile başlayan aylar dese sen ne yazarsın? Vallahi ben Mart yazarım. Bir de aklıma Mayıs geliyor. Bilmiyorum ki senin aklına başka bir şey gelir mi? Bu boş küme oldu mu? Olmadı ya. Bunun iki tane elemanı yok mu? Evet, B kümesinin iki tane elemanı var. O zaman bu boş küme değil. Evet, bu boş küme değil. C'ye bak bakalım. C kümesi. Eleman yok. Zaten bu otomatikman boş küme değil mi? Hiç elemanı olmayan kümelere boş küme diyorduk. Bunun da içinde eleman yok. Demek ki C de boş küme. D'ye dikkatli bak. D'deki küme parantezinin içine bir şey yazmışlar. Boş küme sembolünü koymuşlar. O artık bir eleman. Evet. O artık bir eleman. Yani D kümesinin eleman sayısı 1'dir. O yüzden de kümenin içi doludur. Yani bu küme boş küme değildir. Aşağıya indim. E eşittir 0 yazıyor. Böyle bir şey anlattık mı biz hiç? Hiç böyle küme gösterdik mi? Yani böyle bir gösterim şekli yok değil mi? İşte o yüzden bu bir küme bile değil. Boş mu, dolu mu tartışmıyoruz bile. Bu küme değil. Nokta. F'ye geçtim. F zaten boş küme sembolüyle gösterilmiş. Otomatikman ben buna zaten boş küme bir daha yazmış olacağım ama F'de boş küme değil mi? Sembolü dolayısıyla boş küme. Bak alttakine indim G kümesine. Görüyor musun? İki küme parantezi arasındaki o boyadığım parantezler aslında eleman. Evet. Yani boş küme sembolü değil mi o aynı zamanda? İçi boş, iki parantez boş küme sembolüydü. Artık o bir eleman. Evet. G kümesi kesinlikle boş bir küme değil ve de G kümesinin eleman sayısı 1. Evet, bu içini dolu bir küme. O yüzden boş küme olamaz. Şu boş küme olanları bir daha boyayalım mı bak?
A kümesi boş. Evet, C kümesi boş. E bu küme bile değil zaten. Hiç tartışmıyoruz. F kümesi boş. Diğerlerini ve bu örneği lütfen dikkatlice bir kez daha incelemeni istiyorum. Ne gibi bir durumda küme değil? Ne oluyor da boş küme oluyor? Ne oluyor da boş küme olmuyor? Anlaman aslında zor değil. Bu örneği bir daha incele istersen. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.